Herkese merhabalar. Popüler Konular ve Bilim Teknik serimizin bu bölümünde 2024 seçimleriyle gündeme gelen yapay zeka ile gerçek zamanlı seçim sonucu kestirimi üzerine konuşuyoruz. Keyifli dinlemeler. Serhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seda.
Bugün Popüler Konular ve Bilim Teknik serimize yeni bir içerik eklemek için bir aradayız. Türkiye 2024 yerel seçimleri ve yapay zekanın bu seçimlerde kullanımı ile ilgili son dönemde gündemde olan içerikleri aktarmaya çalışacağız. Son günlerde biliyorsunuz yapay zeka ve seçim sonuçlarının değerlendirilmesi hep bir arada kullanılıyor. Seçimler yapılalı birkaç gün oldu fakat sizin takviminiz yoğun olduğu için biraz geciktik açıkçası. Yayın sürecimizle beraber aslında seçimden bir süre sonra yayınlamış olacağız bu bölümü. Günümüz seçimlerinde artık eskilere oranla çoğu şey değişti hocam. Dikkatimizi çeken en önemli şeylerden biri de aslında seçim sürecinin dijital platformlardan ve sosyal medya üzerinden takip edilebiliyor olması. Artık haber kanallarına ve ajanslara bağlı olmaksızın YouTube gibi platformlardan seçim sonuçları takip edilebiliyor. Bunun yanı sıra Türkiye yerel seçimlerinde yapay zekanın kullanılması üzerine konuşmak istedik. Cüneyt Özdemir'in yayını aracılığıyla 2024 Türkiye yerel seçimlerinde değil aslında dünyada ilk kez yapay zekanın seçim sonuçlarının kestiriminde kullanıldığı vurgulandı. Kendilerinin bahsettiği üzere burada kullanılan yapay zeka geçmiş yerel seçim sonuçlarıyla beslenilen bir sistemde geçmiş seçim sonuçlarının test edilmesi ve geliştirilen bu sistemin bütün halinde yeni seçimlerdeki yaklaşık %13'lük bir sandık açılma oranında seçim sonuçlarının sandıkların açılması tamamlanmadan kestirilmesi üzerineydi ve hata payları İstanbul için sanırım %1 civarındaydı. Bu açıdan hocam 2024 Türkiye yerel seçimleriyle birlikte yapay zekanın seçim sonuçlarının kestiriminde kullanılması ve arka plandaki teknolojiyle ilgili sizin genel bakışınızı merak ediyorum.
Öncelikle beni platforma davet ettiğin için teşekkür ederim. Senin de bahsettiğin üzere yoğun takvim nedeniyle ancak bir araya gelebiliyoruz. Ancak çok kıymetli bir konuda yine çok kıymetli bir içerik oluşturmaya çalıştığınızı gördüğüm için ben de seve seve teklifi kabul ettim. Şimdi burada şöyle bir durum varsa da ben yayının o kısmını sen gösterdikten sonra gördüm. Seçimin işte dijital platformlar vasıtasıyla takibi anlamında. Cüneyt Özdemir'in yanında senin de söylediğin gibi yanlış bilmiyorsak, işte atlamadıysak dünyada bir ilk deniyor. Tabii ki Cüneyt Özdemir'in yöntemini burada tam olarak bilmiyoruz ama gerçek zamanlı seçim tahmini oylar açılması anlamında sandıkların açılması esnasında veriler daha kısmi olarak ortadayken sonuçların kestirilmesi gibi yöntemler aslında dünyada ilk defa 2024 Türkiye yerel seçimlerinde kullanılmıyor. Yani bunu söylememiz gerekiyor. Siz açıklamalara bırakırsınız literatürdeki çalışmaları. 2020'de alt matris ayrıştırmasının gerçek zamanlı seçim tahmininde kullanıldığına ilişkin zaten çeşitli çalışmalar var. Hatta bunların 2014'ten beri çeşitli sosyal medya mecralarından, platformlarından elde edilen verilerle gerçek zamanlı tahmine seçim öncesi ve seçim sonrasını da tahmin etmeye yönelik çalışmaların olduğunu görüyoruz. Yani bizim görebildiğimiz kadarıyla zaten 2014 yılından itibaren, hani 2014 önemli bir ayrıntı, bunu da dinleyenlerimize söyleyelim. Az önce sözünü ettiğim çalışmanın kaynak çalışması 2014 olduğu için 2014'ü söylüyorum. Muhtemelen sağdan soldan daha önceki çalışmalarda bulunabilir. Böyle bir trend olduğunu, böyle bir çalışma olduğunu görüyoruz. Tabii ki tekrar ediyorum, yani Cüneyt Özdemir'in canlı yayınında kullandığı yöntemin ayrıntılarını bilmemekle beraber bu çalışmada kabaca olanı şöyle özetleyebiliriz. Şimdi dinleyenlerimiz için seçim sürecini bir özetleyelim. Çünkü burada kullanılan terimler biraz açık kapı bırakıyor. Gri bölgede yorumlara yol açıyor. Takdir edersiniz ki seçim sonucu son sandığa son oy atıldığında aslında belli. Sadece biz bilmiyoruz. Şimdi burada seçim sonucunu tahmin etmek çok riskli. Çünkü bunu yapan anket firmaları da daha insanlar oy atmadan kabaca zaten işte siyasi liderlere ya da ilgili ajanslara bunları aktarıyorlar. Yani burada seçim sonucunu nasıl tahmin ediyoruzu biraz açmamız gerekiyor. Seçim sonucu tahmini şudur. Seçim olmadan önce eldeki mevcut verilerle kimin kazanacağını ya da kimin ne kadar oy alacağını önceden söylemektir. Şimdi burada olan biraz değişik. Seçim yapılıyor, insanlar oylarını kullanıyorlar, resmi süreç tamamlanıyor ve artık sandıklar açılıyor. Ancak ülkemizde olan durum, dünyanın başka ülkelerinde de benzer şeyler var, onlardan da bahsederiz. Seçim sonuçları resmi kanallardan, bu konuda yetkili ajanslar tarafından ilgili kurum ve kuruluşlara an be an aktarılıyor. Çeşitli işte güncelleme süreleriyle 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika orasını ben bilmiyorum. Sürekli sandık açıldıkça, oy sayımı yapıldıkça ilgili ajansların kendi birimleri tarafından, uç birimleri tarafından merkezlere, merkezlerden de bu datayı talep edenlere, veriyi talep edenlere aktarılıyor. Şimdi burada Cüneyt Özdemir'in benim anladığım kadarıyla seçim sonuçları değil, sandıklar açıldıkça ortaya çıkan sayım işlemlerinin daha kısmi sonuçları resmileşmeden sisteme aktarıldıktan sonra işte senin de söylediğin gibi işte %10'a %15'e ulaşınca %100'e ulaştığında ne oluru söylemeye yönelik bir çalışma yapılıyor. Şimdi bu takdir edersiniz ki az önce söylediğimden farklı bir şey. Yani seçim tamamlanmış, aslında kazanan kaybeden ya da işte oy oranları belli. Biz insanlara sadece açık değil. Bu makineye de açık değil takdir edersiniz. Şimdi burada o zaman olan ne? Seçim sonuçları değil, sandıktaki oylar çeşitli ajanslar vasıtasıyla ilgili arayüze, ilgili sisteme ulaştıkça kısmi olarak açılan sandıklara bakarak sandıkların tamamı ortaya çıktığında gerçek sonuçlara nasıl yaklaşırı kestirmeye çalışıyorlar anladığım kadarıyla Cüneyt Özdemir'in programında. Şimdi eğer problem gerçekten buysa, tekrar ediyorum, Cüneyt Özdemir'in kullandığı araç bunu tam olarak yapıyor mu bilmiyorum ama anlattıklarından, senin videoyu gösterdiğinden ben bunu anlıyorum. Bu daha önce yapılmış bir çalışma. İşte 2020'de makalenin ayrıntılarını da siz verirsiniz. Gerçek zamanlı seçim tahmini için alt matris ayrıştırması adlı bir teknik. İşte genelleştirilmiş doğrusal modeller kullanarak tekil değerler kestirimi üzerine bizim de çok sık kullandığımız araçları kullanarak bunu yapıyorlar. Hatta bunu çok ilginç bir şekilde İsviçre'nin doğrudan demokrasi adı altındaki işte kendi kurallarına uygun insanların sürekli ortaya konan kanun koyucuların, kanun yapıcıların ortaya çıkartmış olduğu şeyleri referandumlarla, hatta makalede de çok açık belirtiliyor, yılda ortalama 4 kez yapıldığıyla alakalı bir data üzerinden akıllarına gelmiş bu insanların ve bunu 2020 yılında çalıştırmışlar. Hatta makalede de yine açıkça belirtiliyor. Kullandıkları teknikleri GitHub'da açık bir kaynakta da paylaşıyorlar. Predicon adını verdikleri bir sistemle EPFL'den 4 hoca bunu almışlar, çalışmışlar, oturmuşlar, koymuşlar ve kaynak kodunu da açık bir şekilde GitHub'a koymuşlar ve şu anda kullanılıyor. Hatta şu anda web sitesine baktığınızda bunun bir ticari girişime doğru da yönlendiğini görüyorsunuz. Yani burada tabii gözden kaçmış olabilir. Tekrar ediyorum, Cüneyt Özdemir'in yayınında söz edilen araç tam olarak bu mu bilmiyorum ama senin bana seyrettirdiğin kısmıyla kabaca bu işi yapıyorlar ve bu şekilde yapıyorlar. Şimdi bu tabii niye önemli? Seçimin sonucunu tahmin etmek ayrı bir şey. Seçim sonuçlarını istatistiksel olarak söylemek başka bir şey. Seçim sonuçları ajanslar tarafından resmi olmayan sayımlar yavaş yavaş kısmi bir şekilde geldikçe bunları değerlendirip seçim sonucunu görmeye başlamak başka bir şey. Seçim sonucunu bu datalar üzerinden belli bir keskinlik seviyesinde tahmin etmeye çalışmak başka bir şey. Ya bunların hepsi başka bir şey. Dolayısıyla bunların hepsinin anahtar sözcükleri üzerinden doğru yorumlanması gerektiğini düşünüyorum Seda.
Hocam bu noktada aklıma şu soru geliyor açıkçası. Seçimlerin sonuçlarını tahmin etmek için her zaman anketler gündemde olur. Anket sonuçlarına göre aslında seçim sonuçlarının ne kadar farklı olup olmadığı tartışılır. Hangi anket firmalarının daha başarılı olduğu ya da başarısız olduğu vurgulanır. Bu açıdan anket firmalarının anketleri neye dayanarak yaptığını merak ediyorum açıkçası. Yapay zekadaki bu arka plandaki hesaplamadan bu anketlerin farkı ne oluyor?
Çok güzel bir soru çünkü istatistik nedir? Makine öğrenmesi nedir? Yapay zeka nedir? Burada Cüneyt Özdemir'in programında sunduğunu düşündüğümüz ve bizim anladığımız nedir? Ne yapar? Bunların ayrıntılandırılması için güzel bir soru. Şimdi normalde olan şudur. Önceki seçim sonuçlarına bakarak, önceki dağılımlara bakarak işte anket şirketleri otururlar ve demografik bir profil ortaya koyarlar. Yani öyle bir hikaye vardır. Geleceği herkes önceden bilmek ister. Çalıştığını bildiğimiz bir tane yöntem var. Geleceğin gelmesini bekleriz ve <laughs> kesin sonucu öğreniriz ama tabii ki amacımız bu değil. Ya bu işte mühendislik esprisinin arkasında yatan hikaye şudur.
Biz seçimi tekrar yapmaktansa seçime gidecek kişilerin, yani oy kullanacak kişilerin, bireylerin temsili olan bir alt uzayını teknik anlamda daha az boyutu indirgenmiş bir profilini eğer alırsak ve işte anketimizi, sorularımızı ona göre ayarlayıp o anket sonuçlarını değerlendirirsek daha oy atma işlemi başlamadan, işte hatta bunu sıkça da yaparlar. Çünkü siyasi konjonktür çok hızlı değiştiği için işte belli olayların öncesinde ve sonrasında sıkça yapılır. O devinim gözükmesi için, o gidişat görülebilmesi için ve politikacıların bu konuda belki de hızlı aksiyon alabilmeleri için bu sıkça yapılır bu örnekleme. Bunları dolayısıyla ilgili bir profil ortaya çıkartırsınız. Bu demografiye uygun profili temsil ettiğinizi düşündüğünüz bir alt örneklem içerisinden bunu yaparsınız ve sonuçları ilgili kurum ve kuruluşlara sunarsınız. Şimdi burada yapılan çalışma tamamen istatistik. Neden? Çünkü daha önceki istatistiklere bakarak elinizdeki bir üst popülasyon ya da asıl popülasyon içerisinden seçilmiş bir alt popülasyonun popülasyonu ne kadar temsil ettiğini bulmaya çalışırsınız. Biz buna zaten istatistik diyoruz. Hani en temelinde dinleyenlerimiz için söylememiz gerekirse bir fiziksel fenomenden elde ettiğimiz verilerin değerlendirilerek fiziksel fenomen hakkında yorum yapmaya istatistik diyoruz. Bu istatistiksel çalışma. Anketçilerin yapmış olduğu çalışmaların bir avantajı var. İşte ülkemizdeki seçim kanunu ve yürütme ve uygulama esasları yüzünden takdir edersiniz ki yanlış bilmiyorsam işte 24 saat ya da 48 saat önce bu tarz işler duruyor. Dolayısıyla sizin bunu oy kullanma işlemi başlamadan yapıp tamamlayıp ilgili birimlere aktarmanız gerekiyor. Ancak son dönemde ortaya çıkan gelişmelerle senin de bahsettiğin üzere daha oy sayımı başlamışken resmi kanallarda bu müsaade çıkmamışken bile sosyal mecralardan insanlar çeşitli sandık sonuçlarını paylaşıyorlar. İşte bu az önce sözünü ettiğimiz fikri ortaya koyuyor. Yani biz neden resmi olarak sayımın tamamlanmasını bekleyelim de eğer bunu yapabiliyorsak. Elimizdeki kısmi veriler yavaş yavaş peyderpey geldiği an bunu belli bir olgunluk seviyesine ulaştıktan sonra neden belli bir koşulda söylemeyelim? İşte bu bizi istatistikten ayıran kısımsa da burada verilerin geliş devinimi, zaman serisi diyoruz bunlara. Verilerin geliş devinimine bakarak daha önceki verilerin geliş devinimiyle beraber birleştirip bölgesel ve işte bizim Türkiye için konuşalım, İsviçre'de de öyle olduğunu öğrendik. Evet, hayır, yani bir adayın olumlu olarak olması ya da olmaması ya da geçerli oylar üzerinden konuşuyoruz tabii ki, takdir edersiniz ki. Bunların alınıp değerlendirilip bölgesel olarak ve oyların kendi içerisindeki ilintilerine ve illiyetlerine bakarak bir kestirimde bulunmadan bahsediyoruz. İşte bunun adı makine öğrenmesi teknikleriyle beraber işte yapay zekaya doğru giden bir uç. Şimdi istatistik arasındaki bağlantıyı böyle ayırmamız lazım. Ancak yapay zeka, makine öğrenmesi gibi araçlar da zaten bu istatistikleri çeşitli derinlikte ve seviyelerde kullanıyorlar. Yani burada şunu söylememiz lazım. Yapılan iş istatistiğin üzerine çıkıyor ama istatistikten de başka bir şey de değil. Hani bunu dinleyenlerimize bu vesileyle söylemek istiyorum.
Hocam bu noktada yapay zeka ile birlikte farklı bir konu da gündeme geliyor. Seçim sonuçlarının belirlenmesi ya da kestirimiyle ilgili. İnsanların sosyal medyada davranışlarını izleyerek insanların siyasi görüşleri tahmin ediliyor ve bununla birlikte seçim sonuçları ile ilgili de tahminler yapılıyor. Bu noktada bunun hangi tekniğe girdiğini merak ediyorum açıkçası.
Öncelikle istatistik. Ya ben burada istatistik diyerek <laughs> hepimizi sağlama alırım. Çünkü istatistikten başka bir şey yok. Ancak senin sözünü ettiğin olguda istatistiki veriler kullanılarak, hatta istatistiğin istatistiği kullanılarak işte o noktada hızlıca bir kestirim yapılabilmesi için biraz daha gelişmiş teknikleri ya da araçları kullanarak, işte makine öğrenmesinde ya da yapay zekadaki araçları kullanarak başka şeyleri de ortaya çıkartma, eğilimleri, trendleri ya da abrupt change adını verdiğimiz, yani hiç tahmin edilemeyen olguları, bununla ilgili çok güzel olasılıksal kuramlar var çünkü. Bunları kestirmeye yönelik ve işte belki de seçim sürecini ya da propaganda sürecinin devinimini etkileyecek, yön verecek tool'ların ortaya kullanması bambaşka bir şey. Yani dolayısıyla istatistik bunların ortaya çıkartılması ve hep en altta duruyor ama senin de söylediğin gibi yani trendlerin belirlenmesi, trendlerin belirlenirken bu trendlere ne yaparsak acaba başka bir yöne doğru çeviririz'i söylemek ya da söylemeye çalışmak, bunlar istatistik kullanan ama genelde makine öğrenmesi ve yapay zeka teknikleri adı altında sınıflandıracağımız şeylere tekabül ediyor. Dolayısıyla senin sözünü ettiğin yöntemde istatistik hep en altta, her yerde, ancak bunun hangi amaçla nasıl kullanıldığıyla alakalı kullandığımız araçlar değişkenlik arz edebilir.
Hocam bölümün sonlarına doğru gelirken biraz da bu seçim sonuçlarının kestirimi için kullanılan teknikleri konuşmak istiyorum. Bahsettiğiniz makalede de kullanılan teknikle ilgili aslında sizin de çalışmalarınız var geçmişte. Bu açıdan bu teknikleri aslında kalan vakitte özetlemenizi rica ediyorum.
Bizim aşina olduğumuz bilimsel literatür şunu gösteriyor Seda. Senin de söylediğin gibi bizim de kendi alanımızda yapmış olduğumuz çalışmalarda böyle bir durum var. Şimdi aslında kabaca kategorik bir veri kestirimi yapıyoruz. Nedir o? Evet, hayır. Seçim probleminde bir adayın seçilip seçilmemesi şeklinde yorumlanabilir. Çünkü insanlar evet damgası basıyorlar, diğerlerine basmıyorlar. O geçerliyse gibi. Şimdi benim çalıştığım alanda bunun çok önemli bir karşılığı var. Biz elektromanyetik spektrumun doluluğunu ve bu doluluk altında elektromanyetik spektrumu ortak olarak kullanmaya çalışan cihazların bunu gerçek zamanlı, en yoğun ve en verimli şekilde kestirip o boşlukları tespit etmesi, işte o 1-0 gibi düşünebiliriz, için biz de benzer bir şey zamanında doktoramızın başında önermiştik. Şimdi burada zaten benzer bir teknik kullanılıyor. Biraz dinleyenlerimize tekniğini anlatalım. Sizin elinizde sürekli akan bir veri var ve siz elinize sürekli akan bu verinin en tepesindesiniz ama gelecekteki ilk an, aksiyon alınacak ilk anı tahmin etmeye ve kestirmeye çalışıyorsunuz. Şimdi burada gelen veriler birler sıfırlar gibi düşünülebilir. İşte oy sayımı gibi düşünüldüğünde işte çeşitli partilerin aldığı oylar düşünülebilir. Sandığın işte bilmem ne kadar açılmıştır. Bölge düşünülebilir. Çok çeşitli kategorizasyonu söz konusu. İşte burada bilimsel literatürde gördüğümüz çalışmalar devreye giriyor. Yani siz oyları kronolojik olarak açılan sandıkların gelen verilerini kronolojik olarak bir matrise dizdiğinizi varsayalım ve matrisin ilgili işte satırlarının her bir satırının bir bölge olduğunu varsayalım. Siz bunları bir araya koyduğunuzda bir sonraki sütunu kestirmeye çalışıyorsunuz aslında. Yapmaya çalıştığınız tam olarak bu. Ve bunun için bilimsel literatür oldukça geniş. Doğrusal modeller adını verdiğimiz, genelleştirilmiş doğrusal modeller adını verdiğimiz, hatta GLM diye kısaltılır. Generalized Linear Models. Doğrusal genelleştirilmiş modeller bu konuda gerçekten oldukça başarılı yöntemlerdir. Şimdi burada tabii ayrıntılarına çok girmeyeceğim ama yapılan iş sonuçta şu.
Elimizdeki verilere bakarak bir sonraki adımı kestirmeye çalışıyoruz. Şimdi burada tabii iki tane problem gündeme geliyor. Bizim bunu yani en azından yayınlarda öne çıkartılmaya çalışılan ya da işte bilimsel literatürde öne çıkartılmaya çalışan şey şu. Sandıklar açılmaya başlandığı an itibariyle hemen daha başında çok fazla ilerlemeden bunu ne kadar başarılı yaptığınız ve bunu ne kadar hızlı yaptığınızla alakalı bir kaygımız var. İşte bu noktada yine senin de söylediğin gibi Generalized Linear Models bu konuda gerçekten çok avantajlıdır ki makalede de bundan bahsediliyor. Bununla alakalı da kullanılan özel fonksiyonlar var tabii. İşte bağlantı fonksiyonu diye geçer literatürde. Yani bu olasılıksal davranışı en iyi temsil ettiğini düşündüğümüz matematiksel modeller kullanıyoruz. Yani bir modelle datayı modelliyoruz. Bu modelin gerçeğe nasıl projekte edildiğine, iz düşürüldüğüne dair bir başka da matematiksel model kullanıyoruz. İşte GLM'de en çok kullanılan şeyler arasında bizim de kullandığımız logit fonksiyonu ya da exponential function gibi şeyler kullanılır. Yani dolayısıyla bu veriler vardır. Bu veriler üzerinde bu modeller oldukça sıkı bir şekilde takip edilir ve yapılır. Burada bir anahtar nokta var yalnız da benim yaptığım çalışmayla alakalı. Bir verinin ne kadar sürekli ve ne kadar hızlı ve ne kadar yoğunluklu, çözünürlüklü aktığı bu tarz modellerin başarısını en çok belirleyen şey. Bizim de seçimde gördüğümüz kadarıyla ve bizim kendi çalışmalarımızda bu veri akışının bir akamete uğramaması, oldukça süratli ve yüksek çözünürlükle akması bu modellerin başarısını doğrudan etkileyen bir şey. Dolayısıyla bu modelleri çalışan insanlar ya da bunları kullanan insanların bu anlamda bu varsayımla hareket etmesi gerekir. Ben Türkiye yerel seçimlerinde şunu da gördüm. Bildiğim kadarıyla en azından Cüneyt Özdemir'in programında iki farklı ajanstan iki akış ortaya çıktı. Bu da tabii istatistiksel olarak çözünürlüğün artması demek. Çünkü kaynakların birbirleriyle bağımsız olduğunu biliyoruz. En azından böyle davrandıkları söyleniyor. Ya bu da tabii işin en azından istatistiksel anlamda güvenilirliğini artıran bir şey. Velhasılı kelam bu teknikler çok uzun zamandır literatürde kullanılan bir şeydir. 2020'den beri de gördüğümüz kadarıyla bir ürüne dönüşmüş açık kaynak kodu internette bulunan önemli bir çalışma alanıdır. Hatta makalede de görüyoruz ki başka ülkelerde de Amerika Birleşik Devletleri, Almanya gibi ülkelerde de denenmiş ve başarılı olduğu gözükmüş, makalede de anlatılıyor bu. Dolayısıyla yapay zeka ya da makine öğrenmesi şeklindeki araçların bu tarz işte politik olguları da en azından değerlendirildiği ya da işte geleceğe matuf işler yapmaya başladığını görmek gerçekten sevindirici Seda.
Peki hocam, gelecekte bu çalışmalarla birlikte bizi neler bekliyor? Seçim sonuçları artık nasıl kestirilecek ve bu teknolojiler nasıl ilerleyecek?
Kesinlikle senin söylediğin gibi artık sosyal mecralar insanların çeşitli botlar ya da yazılımlar vasıtasıyla doğrudan takip edip belki seçim trendlerini önceden belirlemeye, kestirmeye yönelik güzel sonuçlar verecektir diye düşünüyorum. Hatta propaganda döneminin, yani insanların seçimle alakalı o seçim döneminde yaptıkları propagandanın ne şekilde nasıl olması gerekliliğiyle alakalı da önemli bilgiler bence artık ortaya çıkacak. Bu kitle iletişim araçlarının genişlemesi, sosyal mecraların oldukça yaygın kullanılması ve veri işleme tekniklerinin önemli bir biçimde kullanılmasıyla bu seçim öncesi kısım bizim üzerinde durduğumuz problemle alakalı. Ben müsaade edersen makalenin öngörülerini söylemek istiyorum. Çünkü bu konuda çalışan insanların öngörüleri nispeten daha tutarlı olacaktır diye düşünüyorum. Makalede geleceğe yönelik çalışmalarda şu öne çıkıyor ki çok da mantıklı. Şu anda benim bildiğim kadarıyla Cüneyt Özdemir'in programında %13'lerden bahsediliyor. Makalede de yaklaşık %13'ler bandında sandık açılması söz konusuyken %1 hatayla gerçek sonuçların kestirilebildiği söylenmişti. Makalenin gelecekle ilgili çalışmalarında bu %13'ü daha aşağı indirmeye yönelik bir çalışmanın olduğunu görüyoruz. Bununla beraber yine makalede şu söyleniyor. %13 de söylüyorsanız ya da %15 de söylüyorsanız belirsizliğin ne kadar olduğunu da kestirmeniz için işte Bayes yöntemini kullanarak ya da Bayes'i işte GLM'e monte ederek bunu işin içerisine katarak nasıl daha verimli, hatamızın ne kadar nasıl ilerlediğini ya da devindiğini görebiliriz diye bir çalışma içerisinde olduklarını görüyoruz. Yine arkadaşların, makaleyi yazan kişilerin üzerinde durduğu bir başka geleceğe yönelik çalışma da bu modellerin açık kaynağa çıkmasıyla nasıl başka ülkelerdeki başka çalışmalarla beslenip daha iyi hale getirilebileceğine ilişkin bir platform oluşturmaya çalıştıkları ve bunu webde açık hale getirdiklerini görüyoruz. Yani dolayısıyla bu çalışma özelinde konuşursak %13'lerden yüzde belki 3'lere 5'lere indirmeye çalışmak, yani olabildiğince hızlı ilk sonuçlar gelir gelmez sonucu kestirmeye yönelik bir şeyler yapılabilir. Makalenin içerisinde sürecin sağlıklı olup olmamasıyla alakalı anomaly detection adını verdiğimiz işte anormallik tespiti gibi konularda kullanılabilir. Başka ülkelerin veri setleri işte binary yani evet hayır şeklinde değil de çok daha kategorik çözümlemelere nasıl evriştirilir bununla alakalı çalışmalar olduğunu görüyoruz. Ve son olarak da bütün ülkelere bu açılabilmesi için açık kaynağı desteklediğini görüyoruz. Yani açık kaynakla ilgili de çok önemli bir girişim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben açık kaynağın bu işin geleceği olduğunu düşünüyorum. Açık kaynağa yapılan yatırımın da şu an hayalini bile kuramayacağımız sonuçlarla inşallah gelecekte bizlere olumlu araçlar olarak geri geleceğini düşünüyorum Seda.
Bu noktada bu teknolojilerin seçim sonuçlarının kestiriminde kullanılmasının temel motivasyonu sonuçlar zaten seçimler tamamlandıktan neredeyse 4-5 saat sonra belirlenmiş oluyor. Ama insanlar seçim sonuçlarını erkenden öğrenmek için bu teknolojileri kullanmayı hedefliyorlar. Bu da aslında dijital platformlardaki yayın içeriğini zenginleştirip seyirci çekmek için önemli bir politika diye düşünüyorum hocam.
Ben de bu vesileyle şunu söylemek istiyorum Seda. Gerçek zamanlı yani devingen tahmin, yani gerçek zamanlı kestirim artık nasıl diyorsanız, özellikle bu veri işleme araçları, şu anda üzerinde oturduğumuz işlem kapasitesi ve hacmi düşünüldüğünde çok farklı yerlere gitmiş durumda. Sen konumuz bugün seçim olduğu için seçimden bahsettin ama ben biraz futbol meraklısı olduğum için bildiğim kadarıyla Premier Lig'de yayını alıyorsanız ve özel bir şekilde işte bunun anlaşmaları yapılıyor. O anda maç oynanırken, top oynanırken sol üst köşede ya da sağ alt köşede işte uygun bir yerde o andaki verilere bakarak maçı kimin kazanacağına, hangi olasılıkla kazanacağına dair tahminleri yapan sistemlerin ortaya çıkmasına da vesile olmuş durumda. İşte bu tabii niye önemli diyeceksiniz. İddia ekonomisi, özellikle bahis ekonomisi gerçekten çok başka bir yerde. Yani özellikle olasılıksal sistemlerin veri işleme yöntemleriyle birleştirilmesi yalnızca seçim için değil, bahis gibi işte bu tarz spor etkinlikleriyle alakalı şeylerin nasıl sonuçlanacağına da tabii yön veriyor. Şimdi bu tabii çok tehlikeli bir yere getiriyor bizi. Eğer burada bu yönlendirmeler, bu sonuçlar işte ne diyelim ona kötü amaçlı kullanılırsa kaynakların başka türlü değerlendirilmesi, başka yöne aktarılması ya da sonuçların belki de oyun oynanırken, top oynanırken değiştirilmesine yönelik şeylere de yol açabilir. Yani çok riskli bir yere doğru gidiliyor ama yani üzerinde oturduğumuz teknoloji şu an buna müsait ve bunu yalnızca seçimlerde değil, neredeyse hayatın her alanında görmeye başladık Seda.
2024 Türkiye yerel seçimleriyle birlikte seçim sonuçlarının gerçek zamanlı kestiriminde yapay zeka kullanımı ve gelecek teknolojileri kısaca özetlemiş olduk hocam. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni bu platforma davet ettiğiniz için.
Herkese iyi haftalar dileriz.